Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok şifalı, doğal, yabani bir bitkiyi tanıtacağız. Ve bu bitkinin insan vücudu için ne kadar önemli etkilere sahip olduğunu açıklayacağız. Arkadaşlar, soğana benzer yapısıyla görmüş olduğunuz bitki doğada yabani olarak yetişen yabani sarımsak veya yabani soğan, bilimsel ismi de Allium vineale olarak geçer. Yine bazı bölgelerde de bu bitkiye bağ sarımsağı dendiği de bilinir. Bunun görmüş olduğunuz yeşil yaprakları, yine toprak altında e, oluşan soğanı çok önemli özellikli şifalara sahip. Bitki baştan başa şifa kaynağı. Ayrıca çok lezzetli, kokusu, aromasıyla yemeklerde, salatalarda kullanılma özelliğine sahip. İçerisinde bir sürü şifalı bileşikler bulunan bu yabani soğanın en önemli allisin denen bir madde bulunuyor ki bu madde gerçekten kanserle mücadele eden, kanserli hücreleri yok eden, büyümesini engelleyen bir yapıya sahip. Bununla ilgili birçok tıbbi araştırmalara konu olmuştur. Yeşil soğan, frenk soğanı veya sarımsakla aynı familyadan, ancak bunun yabani formu daha küçük boyutlarda ve yine daha küçük yapıda ama e, içerisindeki bileşiklerin yoğunluğuyla birlikte aroması, tadı da daha keskin. Bu bitkinin kanser mücadelesinde e, kullanıldığı araştırmalarla tespit edilmiştir. Bağışıklığı müthiş derecede güçlendirdiği biliniyor. Yine çok önemli bir özelliği de vücutta oluşan iltihapları kurutuyor. Ee, ürik asitten dolayı özellikle eklemlerde meydana gelen ödemi de e, dindirdiği, hafiflettiği biliniyor. Vücutta fazla su tutulmasını engelliyor ve toksik maddeleri dışarıya atmada çok etkilidir. Yabani soğan veya bağ sarımsağı olarak bilinen Allium vineale bitkisi. Arkadaşlar, bitki doğadan topluyoruz. Güzelce e, yıkayıp e, duruladıktan sonra bunu çiğ olarak tüketebiliriz. Özellikle tedavi amaçlıysa soğanından itibaren başlayarak yaprak kısmıyla birlikte günde iki üç adet bu şekilde taze olarak tüketebiliriz. Aynı zamanda bunu salatalarda bol bol kullanabiliriz. Pişirdiğimiz yemeklerin içerisine katarak yemek yapımında kullanabiliriz. Ve yine bitkiyi küçük parçalara ayırdıktan sonra suda kaynatarak suyunu içebiliriz. Bu şekilde kullanılan bu bitkinin insan sağlığı açısından çok şifalı etkiler sağladığını söylemek isteriz.